Eonk is danger.
Seni var ya harbi ısırırım ha. Amını
Gitmem partiye, rahatım mahallemde. Vurdum adam bağladılar cehalete. Ben yatarım bakarım aileme. Dayılar vurur kardeşler müebbete. Yes. Belik organizeler. Rahat durma mucize. Bizim küçük çocukların az da gize. Ben yaparım getoyu sivilize. Yatırır beş köşe kankam, gülmemiz haram. Kırık bu kafa, sesim altın gibi bozuyor adam. Allah unuttu getoya yok bakan. Rapçileri yiyor dostlarımız suça meyilli. Ders almış abisinden ateşlerle keyifli. Piçi sıkan abi mahkemede temiz sicilli. Pozu aldı kahvelerde amirlerim delili. Yeah. Adımla yarışır BMW. Atarız getoya PTT. Karşıma gelenler korkudan KKM'de tipi yatarlar, buz keser mahkeme. Aslanları sikiyorlar, ormanımdan selamlar. Yakalar seni köşede kardeş vermeye balar. Babana atarlar kanka, anneleriniz alar. Avukatla kontağa geçin, lağımlarda kanlar.